Biraz sohbet edelim mi?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hoş
Kanalımıza hoş geldiniz.
kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Bera'yla ne yaptık? Ne yaptık Bera bugün biz?
Kahvaltı yedik.
Kahvaltı yedik.
Tamam.
Sonra nereye gittik?
Hmm, kuma gittik.
Evet, parka gittik, kuma gittik.
Evet.
Sonra kumda oynadık mı biraz?
Evet. Parka gittik.
Evet.
Uyusun yağmur yağmamış.
Ya evet, ıslaktı, değil mi?
Evet.
Çok oynayamadık, değil mi? Az oynadık.
Uyusun ıslak, tamam mı arkadaşlar?
<laughs> Islaktı, evet.
Arkadaşlar.
Hı.
Bir de bak. Ona da, bir de uyusun ıslak, tamam mı?
Islaktı. Islak ıslak gitmeyelim. Kuruyunca gideceğiz. Tam, tamam mı?
Uyusun ıslak, tamam mı? Uyusun ıslak arkadaşlar.
Islak olduğu için oynayamadı Bera fazla, değil mi?
Arkadaşlar. Uyusun ıslak, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar.
Hava kuruyunca gidelim, değil mi?
Hadi.
Parka da gidemedik. Bir dakika.
Ya.
Anneciğim bir dakika.
Ya.
Bay bay yap hadi şimdi.
Hayır anne.
Neden?
Bay bay yapımı.
Ne yapacaksın? Hadi konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Hı, merhaba.
Ne yapacağım? Biz anne bir uyusun yağmur yağmamış.
Hı.
Tamam mı? Ben arabayı indir, tamam mı?
Hı. Arabadan indin.
Anneciğim gizliydi.
Evet.
Abi domates malum anne.
Domates verdin.
Anne anne.
Hangi abiye domates verdin?
Ee,
Ben görmedim seni domates verirken.
hayır. Gizli an... Hayır.
Ha, Murat abi mi domates verdi?
Hı hı.
Cips verdi, domates vermedi.
Anne domates verdim ama.
Domates de mi verdi?
Evet anne.
Hmm.
Dine gördü ki bu yere oturdu, tamam mı?
Hmm. Tamam.
Bu yere oturdu.
Ha, buraya oturdu, buraya geldiler.
Evet anne.
Sohbet mi ettiler?
Bu yere oturdu, tamam mı?
Tamam, oraya oturdu, evet.
Uyudu. Uyudu bak oturdu, tamam mı?
Oturdu. Gizem ablan da oturdu.
Kim oturdu anne?
Hmm. Kim oturdu?
Kim oturdu?
Abim oturdu.
Kimden gelmiş?
Abiler, abi geldi.
Anne, ne zaman geldi?
Hmm. Sabah geldi.
Anne gelsin değil mi?
Bir daha mı gelsinler misafirlerimiz?
Hı hı. Evet anne.
Tamam, söyleriz, bir daha gelirler. Sevdin mi sen?
Hı hı.
Çok mu sevdin?
Domates, domates.
Domates, domates değil, bir kere cips getirmişlerdi.
Anne arkadaşlar bakalım.
Bir dakika.